Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda son zamanlarda Gratis, Watsons ve Trendyol'dan almış olduğum makyaj ve cilt bakım ürünlerini göstereceğim. Onlar hakkında konuşacağım. Eğer hazırsak diye başlayabiliriz. Evet, ilk olarak Watsons'tan bu Air Volume Mega Maskara ile başlamak istiyorum. Bu Instagram'da da çok görmüş olduğum ve çok methedilen bir maskaraydı. Hani bayağı influencerlar işte çok güzel maskara sürekli bahsediyorlardı ve ben de hazır indirimdeyken alıp denemek istedim. Gerçekten bu kadar güzel bir maskara mı diye. Bana sorarsanız tam olarak yazlık bir maskara. Yazın böyle rengarenk makyajlar yapmış, işte sarı tonları olsun, işte turuncular olsun. Kirpiklerinizi çok güzel bir şekilde ayırıp mükemmel bir, bana göre çok güzel volüm veren bir maskara. Hani bana göre kışın daha böyle derin bakışlar sağlayan, derin bakışlara sahip olmamı yardımcı olan maskaralar kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Ama yazın böyle daha volümlü, daha böyle kirpikleri ayıran, daha fresh bir görüntü veren maskara benim daha çok hoşuma gidiyor. Hani yaptığım rengarenk makyajları göz önünde bulundurursak benim kişisel tercihim genelde bu oluyor. Bu maskara da bence tam olarak yazlık bir maskara. Kirpikleri çok güzel ayırıyor, çok güzel volüm veriyor. Böyle bir yelpaze gibi görüntü veriyor. Hatta bugün de giydiğim, sürdüğüm maskara o. Hani böyle kirpikleri arşa çıkaracak, çok uzatacak bir maskara değil. Zaten adı üstünde Air Volume maskara. Volüm veren, hacim veren bir maskara ve güzel bu tarz böyle bir maskara arıyorsanız özellikle yaz için bunu gerçekten tavsiye ederim. Bence çok güzel bir maskara. Bir diğeri ise yine Watsons'dan almış olduğum bu kaş ve kirpik serumu Arifoğlu'nun. Aslına bakarsanız çok büyük ümitlerle almıştım. Çünkü çok güzel yorumlar görmüştüm. Ama hani olur ya böyle bazı ürünlerde almadan önce çok böyle iyi yorumlarını görürsünüz. Aldıktan sonra birdenbire böyle karşıda kötü yorumlar çıkmaya başlar ya da bazen tam tersi olur hani. <laughs> Benden aynı şey oldu diyebilirim. İlk kullanmaya başladığımda işte hani aslına bakarsanız belli bir süre kullandım ve hani kirpik serumundan hiçbir etki alamadım aslına bakarsanız. Özellikle şu sağ kirpiğimde ortada bir iki biraz dökülmem vardı. Onlar o kirpikler gürleşsin, o kirpikler düzelsin diye aslına bakarsanız almıştım. Ve kasa arkasından almış olduğum bir üründü. Yanlış hatırlamıyorsam 19 liraya denk geliyordu. Ama dediğim gibi kirpik üründen hiçbir verim alamadım serumdan. Ama kaş serumu öyle değildi. Kaştan gayet bir verim aldım ve hatta ben bunu Instagram'a paylaştığım zaman bazı takipçilerim şey yazmışlar bana <laughs> DM'den işte çok hani bizim kirpik, benim kirpime çok işte yararı oldu, çok sevdiğim bir ürün, bir bakım yağı diyenler olmuştu. Ama bana bu etki yaratmadı. Hani aslına bakarsanız bir ürün birine etki ederken aynı ürün başkasına aynı etkiyi göstermeyebilir. Ben de ne yaptım? Çünkü kaş aplikatörünün bakarsanız ben hiç şeyi beğenmedim. Hani bunun böyle kesik bir ucu var diyebilirim size. Ama kirpik aplikatörü maskara gibi. O yüzden bana göre kirpikte de kaşta uygulaması çok daha kolay. Ben de o yüzden ne yaptım? Sonuç olarak aynı bakım yağları. Kirpik olanını kaşıma kullanmaya karar verdim ki kullanıyorum da. Kaş olanı ise tırnaklarıma sürmeye karar verdim.
Benim tırnaklarım çok soyulan ve kırılan tırnaklarım var benim. Ve bununla açık konuşmak etkisini gördüğümü düşünüyorum. Özellikle işte tırnak etlerim olsun, işte tırnağımda soyulan yerler olsun. Gayet güzel besledi ve güzel nemlendiriyor, bakım yapıyor. O yüzden hani bu işe yaramıyor deyip kenara atmaktansa bunu nasıl kullanabilirim diye düşünerekten bu şekilde kullanmaya karar verdim ve etkisini de gördüğümü söyleyebilirim açık konuşmak gerekirse. <laughs> O yüzden tırnak için yağ arıyorsanız <laughs> kullanabilirsiniz. Hazır tırnak demişken Kalyon'un bu oje koruyucu ve renk canlandırıcı ürününü göstermek istiyorum. Bunu nereden aldım? Ya Watsons'dan aldım ya Eve'den aldım. Ondan emin değilim. Ama Kalyon gerçekten sevdiğim bir marka diyebilirim. Ojeleri de aynı şekilde ve tırnak ve tırnak eti bakım yağı da çok güzel. Zaten gördüğünüz üzere ben bunu neredeyse bitirmişim. Gerçekten hani eğer işte tırnak kenarlarınız, etlerinizin nemlenmesini istiyorsanız, kuruysa, orada yaralarınız varsa böyle bazen etler kopuyor ya ya da orada yara oluyor. Ya da tırnağınız mesela işte soyuluyorsa, kırılıyorsa yine güzel bir yağ diyebilirim. Bu deminki gösterdiğim kaş kirpik serumunu kullanmadan önce tırnaklarımda bunu kullanıyordum ki zaten bitmek üzere. Ojenizin rengin çok daha gözükmesini sağlıyor ve çok daha uzun süre gitmesini sağlıyor. Özellikle bugün bu işte korona sebebiyle sürekli bir kolonya, bir dezenfektan sıkımı olduğu için ellere ve bu da resmen ojeleri direkt soyuyor. Yani ojeyi sürme yani boşuna sürmüş gibi oluyorsunuz diyebilirim. En azından kendi adıma konuşmak gerekirse. Çünkü her 5 dakikada bir <laughs> kolonya dezenfektan sıktığım için bu ojenizin çok daha uzun süre gitmesini sağlıyor. Benimkiler diğer türlü soyuluyor. Sürekli bir el yıkama, bir dezenfektan kolonya sıkımı olduğu için gayet de indirimdeyken fiyatı gayet güzel bir fiyata düşüyor. Physicians Formula'nın bu Butter Bronzer'ı gratisten almış olduğum bir ürün. İndirimdeyken gayet güzel bir fiyata düşüyor. Aslında bu biraz şey gibi bir ürün oldu. Bunu çünkü Instagram'da çok böyle methedilmişti. Hani o yüzden böyle denemek istediğim bir üründü. Biraz şey videosu oldu. Böyle influencerların gerçekten sevdiği ürünler. Gerçekten güzel bir tarz bir video oldu. O kadar güzel kokuyor ki. Bu arada içeride bir aynası var. Şöyle. Bir aplikatörü var ama yani ne kadar aplikatör orası tartışılır. Kokusuna geri dönecek olursak eğer kokusu mükemmel diyebilirim. Hani benim arkadaşım mesela geldiğinde koklamıştı. Bayılmıştı yani. Çok, o kadar güzel kokuyor ki, o kadar tatlımsı güzel kokusu var ki sanki hani bronzer alıp böyle yemek istiyorsunuz. Öyle bir yemek istermiş gibi bir his uyandırıyor size. Ben gayet beğendim. Gayet pigmentli bir ürün. Sürülmesi, dağılması da kolay bir ürün. Özellikle ben en son yaptığım şeftali Instagram makyajında bunu kullanmıştım. O tarz tonlarda makyajı bana göre çok güzel duruyor. Ama böyle daha bronz tonlarda, daha Bir bakıma daha böyle gece makyajlarına, daha ağır makyajlarda, daha derin makyajlarda bana göre bu ideal bir bronzer değil. En azından benim kendi ten rengime ve benim kendi beğendiğim makyaj tipine kullandığım ürünleri düşünürsek. Ama böyle yaz için daha böyle günlük, daha böyle abartı olmayacak makyajlarda bana göre ideal bir bronzer. Pigmentasyondan tutun kolay dağılabilirliğine kadar gayet uygun fiyatlı ve güzel bir ürün bu bronzer ve mükemmel kokuyor. Bunu da yeniden belirtmem gerekiyor. <laughs> Gerçekten çok güzel kokuyor. Yani bunu alıp koklasanız yani haklı olduğumu anlayacaksınız. Yani ben hiç böyle hayatımda ilk defa böyle güzel kokan bir bronzer, böyle bir makyaj malzemesi gördüm diyebilirim. Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel. Evet, Gratis'ten devam ediyoruz. Şu ürünü göstermeden önce, saç ürününü göstermeden şu mükemmel şampuanı, şu fırçayı göstermek istiyorum. Bu Eclipse'in bir fırçası. Ben o aldığım Gratis'te bunu saymazsak 3-4 tane daha vardı. Bir daha gittiğimde kalmamıştı. 20 liraya almış olduğum bir ürün. O zaman indirimde değil yanlış hatırlamıyorsam. İndirimde çok daha uygun bir fiyata düşer. Eğer perçemlerinizi bu son zamanlar aşırı popüler gördüğünüz gibi bu perçem olayı ve bu fırçalar çok popüler biliyorsunuz. Bunu ikisi de şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bunu genelde saçımı kuruturken kullanıyorum. Gerçekten saç hiç takılmıyor ya da saçınızı yolmuyor. Çok güzel böyle akıp gidiyor ve çok da güzel şekil veriyor. Boyutu da perçemlerinize ya da saçınıza fön çekerken kullanmanız için ideal bir boyut. Hani ne çok küçük ne böyle çok büyük, böyle bana göre böyle orta boyutlarda bir fırça. Ya da ben ne yapıyorum sabahları kalktığımda hani ertesi gün işte saçım kuruduktan bir iki gün sonra böyle şu anda gördüğünüz gibi yine kuru saça bu şekilde de yine şekil vererek daha güzel bir görüntü oluşmasını sağlıyorum. Böyle de hani günlük hayatınızda kullanabileceğiniz yine tekrar şekil vermek için güzel bir fırça. Çok da uygun fiyatlı ve gerçekten çok iyi bir fırça. Buna da eğer perçeminiz varsa ya da saçınıza fön çekmek istiyorsanız bakmanızı tavsiye edeceğim bir fırça. Yine göstermiş olduğum bu DP'nin şampuanı. Bendeki pamuk sütü ve buğday proteinli olan nemlendirici bakım yapıyor. İçinde keratin ve biyotin B7 bulunuyor. Bu şampuanın en büyük özelliği içinde tuz bulundurmaması, tuz olmaması. Tuz saçı sertleştirir, saçın nemi kaybetmesine sebep olur. Tuz eğer sülfat da içinde varsa o şampuanın saç derisini aşındırır, saça zarar verir. O yüzden saçınızın sertleşmesini, saçınızın nemini kaybetmesini istemiyorsanız tuz içermeyen, aynı zamanda sülfat içermeyen şampuanlar kullanmanızı tavsiye ederim. Bundan başka videomda daha detaylı bahsetmeyi düşünüyorum. Saç bakım hataları ya da hangi ürünleri kullanmalı, hangi ürünleri kullanmamalı diye.
Ben daha önce söylediğim yağlı saç tipine sahip bir insanım. Ben ince telli olduğum için çok da böyle hacimli saçlarım yok. Ama bu şampuanı kullandıktan sonra ikinci ya da üçüncü kullanımda saçınıza bir hacim fark etmeye başlıyorsunuz. Gerçekten hani bir hacim veriyor saçınıza. Saçınızı gayet güzel nemlendiriyor. Ben de dediğim gibi nemlendirici olanı var. Bir de ben gittim bundan sonra bunun çörek otu yağlı olanını aldım. Onu da çok yakın bir tanıdığıma verdim. O da yanlış hatırlamıyorsam onarıyordu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten mükemmel bir şampuan diyebilirim. Parasını her şeyine değiyor. Güzel bir dediğim gibi saçınızı nemlendiriyor. Saçınıza bir hacim veriyor. Bunu da ikinci, üçüncü yıkamada fark ediyorsunuz. Hani o dolgunluğu fark etmeye başlıyorsunuz. Herhangi bir hacim veren ürün kullanmıyorum ekstra olarak. Ki zaten bunun dışında başka bir ürün kullanmanıza gerek yok. Saçınız gayet yumuşak ve parlak, canlı bir şekilde gösteriyor. Aynı zamanda bu şampuanın bir de Hindistan cevizinin içinde keratin ve biyotin B7 bulunduran bir saç bakım yağı da var. Onu işte duşta saçınıza uyguluyorsunuz, saç uçlarınıza. Güzel bir şampuan arıyorsunuz, dedim ki buna bakın derim. Gerçekten hani saç rutinimi değiştiren bir şampuan oldu. Son zamanlarda saç rutinimde böyle çok gidip geliyordum. Malum işte önümüz yaz, havalarda ısınmaya başlıyor. Böyle sürekli bir ürün denemesindeydim ve bu saçıma biraz zarar vermiş aslına bakarsanız. Bu ürünle şampuanla tanıştıktan sonra ve bunun bakım yağıyla saç bakım rutinimi oluşturdum diyebilirim. Şu an hani başka bir ürün uzun süre kullanmayı düşünmüyorum. Bunun dışında şundan bahsetmek istiyorum bu üründe. Bu ürün indirimdeyken gratiste 15 liraya kadar düşüyor. Ben bu ürünü aldığımda 25 liraydı. Şu an gratiste bu 30 lira. O yüzden hani gittikçe böyle hafiften pahalanan bir ürün diyebilirim. Yani gayet de güzel bir ürün ve çok da rağbet gören bir ürün ve sonuna kadar parasını da hakkında söylenenleri de hak eden bir ürün diyebilirim. O yüzden hani indirimde bunu mutlaka kaçırmayın. 15 liraya bu kadar güzel bir şampuan ya da bunun keratin çam terebentini olanı da var. Saçınızı uzatmaya yardımcı olan. Aynı zamanda dediğim gibi mentollüsü var. Bende olan pamuk sütü ve buğday proteini olan var ve çörek otu yağı olan var. 4 farklı şişesi var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Trendyol'da 4 tanesini ama 200 mililitre olan galiba şişe. Bu mesela bu şişe 800 mililitre, siz 15 liraya alıyorsunuz indirimde. Trendyol'da 22 liraya, 22 lira mıydı? Yine aşağı yazalım, <laughs> emin değilim. 22 liraya dördünü de hani mentollüsünde, çam terebentinde, pamuk sütü yağında, çörek otu yağında olanında 200 mililitre olan şişeler halinde dördünde 22 liraya satıyorlar. Deneme istiyorsanız o şekilde de alabilirsiniz. Bir diğeri ise Trendyol'dan almış olduğum The Pure Solution'ın niasin ve zinc içerikli serumu. Neden aldığımı, ne için kullandığıma gelmeden önce The Pure Solution'dan aldığınız her ürün Hachiko'ya bağış yapılıyor her üründe. Hem cildinize bir iyilik yapmış oluyorsunuz, hem cildinize yararlı bir şey almış oluyorsunuz, hem de hayvan dostlarımıza yardım etmiş oluyorsunuz bir bakıma. The Pure Solution'ı The Ordinary'nin Türk versiyonu gibi düşünebiliriz. Çok daha uygun fiyatlısı. Ama içerik olarak, etki olarak aynı etkiyi gösteren ürünleri var.
Ben şahsi olarak The Pure Solution tercih ediyorum ve gayet de severek kullanıyorum. Niasin ne işe yarıyor? Niasin eğer karma ciltliyseniz, sivilce iziniz varsa, karma ya da yağlı ciltliyseniz, eğer sivilce iziniz varsa, aynı zamanda gözenek görünümü ile ilgili problemleriniz varsa kullanabileceğiniz bir maddedir. Bir serumdur bu niasin ve zinc serumu. Şöyle söyleyeyim. Yağlı ciltlerin en büyük probleminden biri, özellikle de karma ciltliyseniz T bölgenizdeki yağlanmalardır. Bu niasin bu sebumu, fazla yağı kontrol etmeye yarıyor. Aynı zamanda gözenek görünümünü azaltıyor. Gözeneklerin belli bir boyutu vardır. Gözenekler ne büyür ne de küçülür. Hani diyor ya mesela gözenekleri küçülten ürün, işte gözenekleri küçülten maske. Gözenekleri küçültemez. Gözenekler belli bir boyuta sahiptir. Dediğim gibi sadece gözeneğin görünümü artar ya da azalır. Mesela oradaki yağlanma gözeneğin görünümünü arttırabilen özelliklerden, arttırabilen sebeplerden, nedenlerden biridir. Niasin de o yüzden hem sebum oradaki yağlanmayı kontrol eden bir ürün, aynı zamanda gözenek görünümünü azaltan bir ürün. Evet, son ürünümüz ise bu Nuxe'ün adını okuyamadım. Çünkü Fransızca olan, nasıl okunuyor? Rêve de Miel mi? Bu lip balmı, bu dudak balmı, sakın dalga geçmeyin. <laughs> Fransızcam yok. Üzgünüm. Gerçekten hani görüp görebileceğiniz en güzel balmlardan, en güzel dudak nemlendiricilerinden biri diyebilirim. Hani hatta Instagram'da alın aldırın etiketiyle paylaşmış olduğum bir ürün. Özellikle şöyle göstereyim. İçinde bal olan bir ürün. Özellikle mevsim geçişlerinde işte bir hava bir gün sıcak oluyor, bir ertesi gün yağmur yağıyor, işte ertesi gün günlük güneşlik oluyor sanki yaz gelmiş gibi. Benim dudaklarım çok kuruyor, böyle çatlamaya başlıyor. Ve ben bunu sürekli yaşadığım bir olay diyebilirim. Ve hoş da durmuyor aslında bakarsanız. Dudaklarınız da hoş durmuyor. Herhangi bir dudak ürünü kullandığınız zaman da hoş bir görüntü olmuyor. Ve aslında moraliniz de bir bakıma bozuluyor hani. Aynaya baktığınız dudaklarınızın böyle pütürlü pütürlü gözüküyor olması. Bu ürünü akşamları kullanıyorum ben. Akşamları sürüyorum dudaklarımı ve sabah yumuşacık, nemlenmiş, böyle pütürleri olmayan bir dudakla uyanıyorum diyebilirim. Bu ürünü kullandığımdan beri de o mevsim geçişlerindeki işte dudaklarımın çatlaklıklar tarzı sorunlarda problem olmaktan çıktı aslına bakarsanız. Hani bir dudak balmına göre hani biraz bir tık pahalı bir ürün olabilir ama indirimde aldığınızda gayet güzel bir ürün ve çok da uzun süre giden bir ürün diyebilirim. Yani en azından öyle duruyor. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son zamanlarda Gratis, Watsons ve Trendyol'dan almış olduğum cilt bakım ve makyaj ürünlerini gösterdim. Umarım herhangi bir faydam olmuştur. Eğer herhangi bir ürünü almak istediğiniz zaman emin değilseniz bu videoyu izledikten sonra belki kararınızı değiştirip alırsınız. Çok mutlu <laughs> olurum. Ya da benim denememi istediğiniz bir ürün vardır ya da herhangi bir ürün denemişsinizdir, sevmişsiniz ya da sevmemişsinizdir. Bunun hakkında aşağı yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Bunun dışında göstermiş ürünleri fiyatlarıyla beraber aşağıya linkleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.